Seslen seslensene bize bir baksın ya. Açalım, açalım. Uçar mı Mira? Evet. Ben korkarım ama. Korkmuş, Yapmaz mı bize? Evet. Ama omzumuza konuyor değil mi Mira? Evet. Çok tatlı geliyor böyle sarılıyor. Evet. Açalım mı? Evet. Mira açtı işte kuşu. Fındık <laughs> evet. çık bakalım. Gel bize gel. Acıkmış anneciğim biraz yemeğini yesin mi? Evet. Bak bak bak. <laughs> Sen acıktın mı? Kuşumuza bakar mısınız? Ne kadar güzel. Bak hep <laughs> ne yapmış? dökmüş. Yemeğini değil mi? Bazen dökebiliyorlar biliyor musun Mira? Bak suyu da var yemeği de var çok tatlı Aa, ya. Çay gel gel yok. gel Mira çay gelsin bakayım. Kuş. Gelsin. Kuşlar. Hadi çıkar onu oradan bakayım. Yo evet, suyunu çıkarma anneciğim suyu orada kalması gerekiyor. Çıkarma çıkarma. Ama oradan içiyor bak. Bak bu onun yeri. Buradan su içiyor. Tamam mı? Gel bakayım fındık gel gel. Çok tatlı ya Mira. Bak bak çekil. Çekirdek yer gibi yiyor yemeğini gördün mü? Yüzemesi çok zevkli. Baksanıza yemek yeşi ne kadar güzel. Açık çok acıkmış. Yemi birazcık açıkarsın bitmiş. Mi? Biz yine yemeğini doldurduk. O yüzden karnı çok acıkmış. Efendim anneciğim. Çıkar. <laughs> Elini ısıracaktı. Ama sırmıyorlar Mira. Biliyor musun? Böyle böyle konuyorlar, böyle böyle yapıyorlar. O kadar. Hiç zarar vermiyorlar. Çok tatlılar. Hadi gel gel gel. Gel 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 gel. Gel, gel. gel, gel. Ay öyle bak, bak, çıktı, çıktı. Hadi gel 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 gel. gel, gel. Hadi çık çık çık. Mira çık oradan seni görüyor korkuyor birazcık. Gel gel gel. Gel gel gel. <laughs> gel. yanımıza? Fındık hadi çık dışarı. Biz seni çok özledik. Gel bakalım yanımıza. Gel gel gel. Fındık gel, fındık gel. Fındık o kadar acıkmış ki yemeği bırakıp gelmiyor yanımıza. Kafesini de açtık ama çıkmıyor bir türlü, değil mi Mira? Çıkarmaya çalışalım mı onu? Evet. <laughs>

çıkarmayı başardık. Fındık gel buraya. Gel biz seni çok özledik. Biraz omzumuza konar mısın lütfen? Hadi gel. Gel anne. Gel gel <gülüyor> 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 Telefonumuza kondu şu an. Şu an telefonun üstünde. Çok tatlı. <laughs> Baksanıza. Çok tatlı değil mi? Şu an telefonun üstünde Mira telefonu kakalıyor. Aa, çok tatlısın sen gel buraya. Gel buraya. Telefonu yiyor. Telefonu yiyor. Aa, elime kondu. Bak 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 Çok tatlı. Çok tatlı baksanıza. <laughs> elime konmuş. Ya sen çok tatlısın. <laughs> Mira eline vereyim mi? Çok tatlı Mira'nın eline de gel. Hiç zarar vermiyor, hiç acıtmıyor. Annem o kadar tatlı ki bak hiçbir şey yapmıyor. Gel, gel fındık gel gel gel. Fındık beni çok sevdi galiba. Baksanıza omzuma çıkmaya çalışıyor şimdi de. Fındık gel biraz Miray'a gidelim. Gel bakayım. Gel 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 gel. Gel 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 Miray'a git Miray'a git. Geç geç koş, koş. Mirai. geç geç. Gel. Miray mi? Omzuma kaldı kulaklarımı kakalıyor şu an. Gel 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 gel. Gel gel. Mira al onu. Al onu anneciğim. Yo yo elini uzat sadece. Hah. Bak kondu kondu. Yine telefonumuza geldi ya. Bu telefonu çok sevdi. Telefonumuza geldi. Gel bakayım. Gel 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 gel. Gel, gel. <laughs> Bak yine elime geldi. Poyraz gelmiş buraya. Poyraz kuşu çok seviyor. Kuşa gelmiş. Gel Poyraz. Kuştan korkma bebeğim. Gel gel. Mira gel kuşu al kucana gel. Gel ben kuşu vereceğim sana. Sen omzuna çıksın elini biraz. Elini, ha? elini. Elini bir Tamam. Gel gel. Gel üstüne çık. E ne uzat? E ne uzat lan şimdi? E ne uzat? Ha, dur dur gel gel. Ya benim kafasına kondu. Benim kafasına kondu. Çok çok. Mira kafana kondu. Mira. Miran'ın kafasına kondu. Mira, Mira şu tarafa gider misin anneciğim Çekemiyorum seni Mira. Gel gel, şu tarafa gel. Şu tarafa gel yapmıyor değil mi? Çok tatlı. Miran'ın omzuna konmuş. Çok tatlı kuş. Korkmuyorsun değil mi? Bak korkulacak hiçbir şey yokmuş. Zarar vermiyor. korkma korkma. tamam dur bana gelsin. Gel. Gel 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 gel. Bak geldi anneciğim bak. Bak. Gel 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 gel. Mira. Yine vereyim mi sana? Poyraz birazcık küçük olduğu için korkuyor anneciğim. Şimdi ağlar değil mi? Üzülür. Ama gel, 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 gel. Bakar mısınız? Hep bizim yanımıza geliyor. Mira ya da gitmek istiyor. Mira vereyim mi sana birazcık? Gel. Bak geliyor. Hiçbir şey yapmıyor. Tamam öyle dur. Dur öyle. Dur dur dur. Bir şey yapmıyor. Bir şey yapmıyor. Bak bana. Mira bana bak. oldu. <laughs> Mira'nın sırtında şu an. Mira senin üstünde aynı olmuş biliyor musun? Çok tatlı görünüyorsunuz ama. <laughs> Ay, ne oldu bu arası? Gel Mira şuraya git kafesinin oraya git belki kafesine girmek ister. Baksanıza Mira'yı çok sevdi bu. Mira'nın kucağından inmiyor. Ah kafesine geldi. Acıkmış galiba karnı. Yine yemek mi yiyeceksin sen? Bak yemek yemeye gidecek şimdi gel. Gel bakayım gel. Bak ben benim kandı kanlı Ne kadar tatlı tatlı geliyor. Yavaş yavaş bize ısınmaya başladı bu. <laughs> ne yapıyor ya? gelsin Mira ya. Ay Mira çok tatlısın. <laughs> <laughs> tamam tamam bir şey yapmıyor. Bak. Ay Murat, sen de mi çok sevdin? Gel sana da kuşu verelim mi? Vereyim mi Poyraz? Hadi gel. Sana tamam. bak. Bak <laughs> Gel Mira gel. Mira gel korkuyor korkuyor. <laughs> tamam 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 bir şey yapmayacağız. Hayır sana vermeyeceğiz sana vermeyeceğiz Mira'ya vereceğiz. <laughs> Mira alıştı. Mira da ilk zamanlar birazcık korkuyordu. Ama artık çok sevmeye başladı. Sevdin değil mi artık? Çünkü çok tatlı, hiç zarar vermiyor bize. Tırnakları uzun olmasına rağmen hiç çizmiyor bizi değil mi Mira? Evet. O kadar yumuşak ki tırnakları acıtmıyor. Bak Mira ne kadar çok sevdi. Bunu oldun. yıkadı, bunu ayakla yıkadı hiç acıtmıyor. Hiç acıtmıyor. O kadar A tatlı ki. Ayaklı, tırnakları seçtik acımıyor. <laughs> evet hemen de ısınıyor bize. Baksana bizi çok sevdi. Bunu eve götürelim mi? Evet. Götürelim mi? Evet. Biz Mira'ya da yine bir kuş alacağız. Biz kuşu çok sevdim. Bir tane annesinin dedi tirelim mi? tane mi olsun? Evet. Bir tane. Bir tane mi olsun? Ama siz şu an çok güzel görünüyorsunuz. Gel bakalım gel. Bak geldi bana geldi. Geldi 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 Çok tatlı ya. Ben bunu çok sevdim ya. Mira'ya gitmek isteyecek misin? Bakayım. Bakayım Mira'ya gidecek mi? Aa gitti. Mira'nın koluna koluna. Orsuna geldi. Mira'yı kakalayacak. Acıttı <laughs> mı anneciğim? Acıttı mı? İçini. Tamam tamam dur ben alayım. Mira birazcık korkmaya başladı. Birazcık acıtıyor. Gelsin Mira istiyorsun ama. Gelince de istemiyorsun. Kuş. Bu çok tatlı bir kuşu ya. Ben bu kuşu yerim yerim. <laughs> öpeyim mi bir tane onu Mira? Bir tane öpeyim. Gel buraya seni öpeceğim kuş. Gel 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 buraya öpeceğim seni. Sen çok tatlı görünüyorsun. Ben seni öpeceğim. <laughs> Mira seni öpmek istiyor galiba. Ya. <laughs> telefonumuza kondu yine ya. <laughs> yine telefonumuza geldi bakın. Kamerada kuyruğu görünüyor. Abi, şey Bak kuyruğunu. Mira <laughs> kamerada kuyruğu var bakar mısın? Çok tatlı değil mi? Evet ya. <gülüyor> Telefonu <gülüyor> yeme ya. Telefonumuzu yiyorsun sen. Gel kafesine koyalım. Peki. Hadi artık kafesine girsin. Zaten girmek istemiyor ki Mira. Kafesine girmek istemiyor. Neden? Bak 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 geldi sana. Sana geldi. <laughs> Yine Mira'ya gitti ya. Bu Mira'yı çok sevdi. Mira koy bakayım girmek istiyor mu? Bakalım girmek isteyecek mi? <laughs> bak yuvasına girdi. Karnı acıkmış. Yine yemek yemeye başladı. Karnı çok acıkmış Mira. Bak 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 nasıl yiyor? Yakından izleyelim mi? Bakın çocuklar ne kadar hızlı yemek yiyor. Bak sana da çizgi <laughs> Bak bak. Ben ki. tanıştım. Gel. Gel. gel gel bir de Poyraz'a ver şunu bakayım. Al Poyraz. Bak. Kafesini kapatalım mı? Kapatalım. Çok tatlısın. Sen o kadar güzel yemek yiyor ki kıyamıyorum Anne, ona borsana. şu an. Borsana. Ama anneciğim onu çıkarırsak acıkır yine. Biraz karnını doyursun. Sonra yine çıkaralım olur mu? Ama şu an camlar açılırsa hemen dışarı gider. Sonra onu getiremeyiz ki. Kaybolur. Yazık ona. Dışısı çok soğuk. Bak bak bak. <laughs> ne tatlı yemek yiyor. Gördün mü? Hadi bay bay yapalım mı? Fındık sana bay bay. Mira sen de bize bay bay yap. Ba hoşçakalın çocuklar. <laughs>